Hayatı videoma hoş geldiniz. Bugünkü bölümde ise bir tane arkadaşımla beraber böyle küçük bir ev yaptık. Bu evde sadece köpekler girebiliyor. Evde böyle yardım ettim. Odun topladım. Ve şu an arkadaşım kim bilir nerede. Neyse, o sırada ben size neler yaptığımı göstereyim. İlk iş kalkıyorum. Buraya gelen oyuncuları bir güzel şey yapıyorum. Buradan kovuyorum. Kovduktan sonra akşam yemeği yiyoruz. Öğle yemeği yiyoruz. Yatak yok. Neden yatak yok? Çünkü burada koyun yok. Bir de ilk iş altın bulmak. Ham altın. Neden ham altın buluyorsun? Güzel soru. Ay terbiyesiz. Şimdi bunun adı ne? Heh. Ben şimdi bunu ben de diyorum bu ses ne? Neyse, ben burayı geri düzenle. Evet arkadaşlar, şu anda hala ben burayı düzenliyorum. Şimdi hayatta kalmaya geçelim. İşte sabah ilk iş yaptığım şeyler bunlar. Ve ilk önce oyuncuları kovmak için bayağı şuralara muralara onları bir doldurtayım. Evet arkadaşlar, yaptığım ilk iş bu. Herkes beni izlediği ve dinlediği için de çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.